Merhaba arkadaşlar. Hafta başı açılış rakamlarımız geldi. Şimdi bu hafta BIST yüz endeksinden özellikle çok umutluyuz. Özellikle şu on bin yüz elli puan direncini, sınırını geçip atlatmamız, şöyle yeşilliklere, çimenliklere gitmemiz lazım. Halka arzlarda da tavan serisi Gündoğdu'yla devam ediyor demiştik ama açılış itibariyle o tavan serisi olmadı. Sonradan tekrar tavana gitmeyi bildi ama onu da paylaşacağım şimdi sizlerle. Açılış itibariyle artı altı kırk altıda açtı arkadaşlar. Teorik eşleşmede tavandı ama satıldı. Sonradan bakın şurada yüzde yüz altıya çıkmıştı el değiştirme oranı. Şu an canlı rakama baktığım zaman Gündoğdu tavanda seyrediyor. Ne yazık ki A H S G O ilk günden itibaren tavan serisini bozmuştu zaten. Halen bozuk arkadaşlar. Gündoğdu yedinci tavanını şu an gerçekleştiriyor. Tavanda iki milyon kırk bin lot alış emri var. Sanki bugün de tavan kapatacak gibi görünüyor arkadaşlar. BIST yüz endeksine baktığımızda dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz puanda açtı ama şu an on bin puana kadar tırmanmaya başladı. dokuz bin dokuz yüz altmış yedide. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bugün şu on bin psikolojik sınırını geçersek, orada da kapatırsak harika işler yaşanır diye düşünüyoruz. Tekrar edelim. Gündoğdu Gıda şu an itibariyle iki milyon kırk bin lot tavanda alış emriyle yedinci tavanını gerçekleştiriyor bulunmakta. Gayet iyi, gayet güzel. Umuyoruz bu şekilde devam edecek ve bugün sabah saatlerinde yine sizlerle paylaştık. Cem Zeytincilik tavan to-, talep toplama devam ediyor. Ayrıca Özat Denizcilik'te de sonuçlar bugün açıklanacak. Eli kulağındadır, gelmek üzeredir. Buradan sizlerle paylaşacağız. Açılış itibariyle BIST yüz endeksinde ve halka arzlarda Gündoğdu'da tavan serisi devam ediyor. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.